Sistemleri satın aldınız, kurdunuz, başladınız metraja ama tıkanıp kaldınız. Acaba neden? Profesyonel sistemlere işinizi emanet etmeniz iki aşamalı bir süreçtir. Birinci aşamada sisteme karar verme ve sistemlerin detaylarına hakim olma vardır. Karar sonrası lisanslama süreçleriyle sistem artık çalışır hale gelecek ve taahhüt ettiği işleri yapmaya başlayacaktır. Peki o az değerlendirilen ikinci aşama, işte bu aşama sistemi satın aldığınız ekip ile ilgilidir. Ve asıl süreç de burada başlamaktadır. Sadece yazılımlara değil, ekibe de odaklanmanız lazım. Özellikle satın alım öncesi yapılan toplantılarda, yani demo toplantılarında yazılımlarla birlikte ekibin konuya olan yetkinliğini de ölçmeniz lazım. Yarın bir problem yaşadığınızda ki ister bin liralık sistem alın, ister bir milyon liralık sistem alın, işin sonunda probleminize satın aldığınız o ekip çözüm getirecek. Özellikle teknik anlamda çözüm getirilmesi gereken bir konuya doğru teknik ekibin dahil olması gerekecek. Ve bu bahsettiklerimiz yazılımsal problemler olmayacak. Dikkat ederseniz hep ekip, ekip, ekip diyoruz. Çünkü geliştirme sürecinden anlatım sürecine, eğitim sürecinden teknik destek sürecine tüm süreç bir ekip işi olmalıdır. Atladığınız ikinci aşama, birinci aşamada atmış olduğunuz adımın süreçlerinize çözüm getirmemesine, yani sadece para harcamanıza neden olacaktır. Com Metraj ile çözüm getirdiğimiz tüm kullanıcılarımıza demo toplantı süreçlerinde bu aşamaları anlattık teker teker. Hemen iletişime geçin. Sadece birinci aşamadaki yazılım süreçlerinin değil, ikinci aşamadaki ekip süreçlerinin de önemini sadece otuz dakikalık bir toplantıda herkese yaptığımız gibi doğrudan sizlerin projeleri üzerinden aktarmış olalım sizlere.